Gel.
Paşa Hazretleri, Taşlıcalı Yahya Efendi geldiler.
Taşlıcalı mı? Gelsin.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Hayırdır Taşlıcalı, ne yapıyorsun burada? Ne vakit geldin?
Bu sabah geldim paşam. Sağ olsun şehzademiz müsaade ettiler. Malumunuz alelacele gitmiştim Manisa'ya.
Hmm.
Yarım bıraktığım bazı işlerim vardı. Onları halledip hemen döneceğim.
İyi hadi bakalım. Bu nedir?
Mahidevran Sultanımız bunu size vermemi istediler. Hayli mühimmiş.
Hayırdır? Şehzademiz nasıl? Kötü bir şey yok inşallah.
Sıhhati yerinde çok şükür. Lakin bir hatun meselesi yüzünden epey huzursuzlar. Sultanımız zannediyorum bu mevzuyla alakalı yazdılar size.
Hmm. Kulağıma geldi bir şeyler.
İbrahim Paşa Hazretleri, evvela Hatice Sultanımızla ve evlatlarınızla iki cihanda saadetler dilerim. Torunum Şehzade Süleyman için gönderdiğiniz muazzam hediyeleri aldık. Varlığınızda bize her daim kuvvet verdiğiniz için size minnettarız. Hünkârımız buradayken olan bitenler malumunuz olmuştur. Hürrem hain emeller peşinde. Şehzade Mehmet'in hünkârımızla Mustafa'nın arasına girmesi için hususi bir gayretin içinde. Oğlumu gözden düşürmek istiyor. Ne yazık ki Mustafa'm Hürrem'e bu fırsatı altın tepside sunacak. Zira hünkârımıza rağmen o hatuna nikah kıymakta kararlı. Elbet buna mani oluruz. Fakat benim asıl kaygım Hürrem. Ona karşı birlikte hareket etmeye mecburuz İbrahim.
Hoş geldiniz validem.
Hazırlığını yap Mustafa. Bir hafta sonra Bursa'ya gideceksin.
Ne demek bu?
Taşlıcalı'yla bir mektup gönderdim İbrahim Paşa'ya. Orada bekleyecek seni.
Nereden icap etti bu?
Ben öyle istedim oğlum. Madem beni dinlemiyorsun, onunla konuş.
Validem.
İbrahim Paşa'nın üzerinde emeği büyük oğlum. Bütün hayatını tesir edecek bir karar almadan evvel. Onunla görüşmenin, danışmanın ne sakıncası var? Karar yine senin kararın neticede.